Çok iyi biliyorum bu haritayı.
Ey aman, kapkan banladıklarına göre bunlar rush'çı. Rushingen oynuyorlar.
Nereye nereye nereye?
En yukarıdan başlayalım. Ben burada ne oynuyordum?
Ben Legion çakıyorum.
Bu,
Hatırladığım onlar var galiba ya. Okey ya, hazırım ben, hazırım. Ne yapıyordu, ne ediyordu onu da hatırlamıyorum ki ben.
bu iğne atıyor kanka. Gu'su var.
Neyle atıyorduk?
Lesion'ı. Mouse'un orta tuşu.
Secure the bombs.
Şimdi Murat nerede? Yanımda. Bakayım, değil. Burada. Başka nereye? Şu karşı duvara yapayım mı?
Kanka şuraya iğne at sen önce.
Buraya yapıyorum. Tamam.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Senin yanına doğru akıyorum.
Bak kankacığım. Şu tarafa gitsene. Dikkat et. Geliyor olabilirler. Yukarı çıktılar. Şu soldan gelecekler.
Benim olduğum yerden mi?
Şuradan bak. Ya da şuradan. Dikkat et sağına soluna.
Sanki orada bir şeyler oluyor.
Şuradan geliyorlar.
Drone.
Aldın, çok iyisin.
Bir tane daha. Aynı yerde, aynı yerde, aynı yerde, içeride.
Nerede?
Sağ arkandan gelmedi mi o? Nereden geldi? Aşağıdan mı geldi? Yukarıda, yukarıda, arkanda.
Evet biliyorum. Kaçtım kanka oradan.
Okey. Tamam.
Division'a alışmış elim şeye basıyor.
<laughs> Ben düştüm mü? Kaldırılabiliyor muyum yoksa?
Yok kanka.
Aa, dayıda şey var. Kalkan ke. Kalkan güzelmiş ya. Sağda. Senin değil, adamın.
One Op four remaining.
Aynen.
Amına kodum ya.
Hayda. Vurmaya mı çalıştı? O yüzden öldü değil mi o?
Evet vurdu vurdu. Kalkanı aç, açık geldi zaten.
Vurdu mu?
Bak eğildim vurduğu zaman. Kafayı eğildim indirdi yoksa.
Bir alttan gidiyoruz o zaman. Ben Legion iyiyim abi.
Hmm. Olabilir. Okey abi. Ben Mira'yı devam edeyim.
Mira da olabilirim, Tachanka da olabilirim.
Ya.
Mute da olabilirim. Tamam.
İğnelerini at kanka.
İğneler az önce duydun değil mi iğneleri?
Hı hı, duydum, güzel yere atmışsın.
Ben hiç duymadım. <laughs>
Sen <laughs> duysan da bir fayda etmiyordu.
Niye oğlum? Kilimi aldım, yerimi söyledim.
Division'da C T R L atlıyor ya. Şeye geldim atlama yerine. Bir bastım C T R L çöktü.
Ben onları değiştirdim ya. Space'e çevirdik onları öyle. Kafa karışıyor lan.
Secure the bombs.
Aa.
Tamam, şimdi neredeyiz?
Kankam şurayı G ile açsana ya, impact'la.
Neredesin?
Bak duvarı işaretledim. Ha güzel. Tamam. Şuralara yap reinforce.
Nerelere?
Göstereceğim kanka, dur şunu yapayım. Şuraya yapabilirsin mesela şu duvara.
Bakacağım hemen.
Gel.
Op four located a bomb. Protect it. Ten seconds remaining. Five seconds left. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Çaktım.
Tamam kanka. İğneleri de at yine. Burada bandit oynayabilirdik aslında.
Yanındayım.
O cama dikkat et. Şimdi kanka iki kişiler burada. Sakın çıkma. Hareket etme.
You have been exposed.
Yerin belli olur. İki kişi gelecek orada. Yapma.
Heh.
Geri, geri gel, saklan kanka oraya. Görmesinler seni gelirken. Aynen.
Bu tarafta mı?
Ölmeseydim iyiydi ya. Sağına dikkat et. Gördün. Çok iyisin, ölmedi o. Bir daha vur. Injure kanka o. Göster kendini. Oğlum şey yapma. Sola dikkat et. Git sağa şimdi. Kalkıyor. Git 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 git. Heh. Çok güzel. Bekle orada. Kanka tamam orayı geç. Soldan devam et. Arkandan. Hayır hayır. Sağ. Yavaş git ama oraya. Sağ sağ merdivenden değil. Bak sağında kapı var. Aynen. Oradan yavaş yavaş git. Gerçi oraya bakıyor. Tamam dur. Sen orada dur kanka.
Yer seni oradan gösterme. Kankam ölmemen lazım. Solunda.
Sağda mı solda mı?
Solunda.
Çıkıyorum.
Aa!
fifteen seconds. Ten seconds left. One op four remaining. Op four eliminated.
Çok iyisin.
Mission successful.
Adama bakıyordum ama sana info veremedim.
Uf. Gördün mü?
Şimdi göreceğim. Nice. Ay. Güzel güzel.
Mutfakta biz, banyoda mı?
Ee, hadi banyo olsun.
<laughs> Ben Legion diyorum.
Aynen kankam.
Heyecanlandım. Öyle böyle geliyorlar ki. Öyle böyle gelmiyorlar ki. Geliyorlar ki. Gelmiyorlar ki.
Geliyorlar mı gelmiyorlar mı?
Anlamıyorum ki. Anlamıyorum ki işte. Oyun burada sıkıntıya giriyor. Ben de ben anlamıyorum çünkü.
<clears throat> Ace, sen bir önceki oyun kill almış mıydın?
Protect the bomb.
Almıştın herhalde.
Aldım.
Tamam.
Şimdi ben burayı bilmiyorum.
Op four located a bomb. Protect it.
Şimdi kanka ne yapacağım biliyor musun? Öncelikle şurayı bir aç. Impact'la. Bak şu duvara açacağım. Bu duvara reinforce yapacağım.
Ortadan mı?
Aynen. Or- oradan aç. Ben de gidip page'i kapatacağım.
Tamam. Burası e, neydi? Gökdelendi değil mi?
Aynen gökdelen kankam orası.
Tamam.
Down to ten seconds. Five seconds and counting.
Neredeyiz?
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ben geldim ben.
Tamam kanka, arkana dikkat et.
Arka derken burada bizimkiler var zaten. Tamam. Şu lobiye geçiyorum ben. Arka.
You're exposed.
Burada burada. Burada. Arkalasana şunu.
Arkalayacağım. Sen çek üstüne kankam.
Çektim çektim.
Şöyle o köşede bekliyor. Aha indir beni, öldür onu. Çok güzel. Gel kaldır kanka, öldür onu. Çok iyisin. Aa ben kendim kalkabiliyorum. Tamam.
Ha şey aldığın için değil mi?
Yele, yeleğe giydiğim için aynen.
Yeleği giydiğin için.
Dikkat et kanka dışarılara. Çok gezinme. Ben şu arkamdaki kapıya bakıyorum.
Yukarıda.
Atlar buraya şimdi. Burada burada. Drone attı. Hemen üstümüzde. Duydun mu?
Yok kanka.
İğneye bastı.
Sen çok gösterme kendini. At iğnelerini de oldukça kanka. Safe kal.
fifteen seconds. One Op four remaining.
E tamam, beşe bir kalmadık mı?
Op four eliminated.
Ya tam gidiyordum bak ya.
Mission successful.
Aa girmişler.
Tüh lan. Tam üstüne gidiyormuşum lan. Bitmedi mi ya? üç round almadık mı biz? Ha tamam, bitti. Biz şimdi defa şeye geçiyoruz. Atağa geçiyoruz.
Hata geçeceğiz.
Tamam.
dört bir, bir round daha alırsak biter.
Tamam. beşte mi bitiyordu? Which one?
dörtte biter. üç üç üçte uzuyor.
Hanginki?
Havalandırma.
Hadi bakalım. Kim? Ee, neydi benim aldığım?
Hmm.
Ki bana yok. Ee, Capitao mu alıyordum? Thatcher alıyordum ben. Thatcher almıyordum.
Al Thatcher al.
Thatcher olmuyor ya.
Ya
Zo Zofia mıydı? Ying. Hatırlamıyorum ki ya.
fark etmez kanka. Al amına koyayım birini. Hepsini sordun amına.
Tamam, Twitch. En yaramızı aldım galiba.
Silah biraz zordur. Çok tepe.
Na, nasıl? Ay.
altı yedi mermi kafaya gider denk gelirse ama sonrası havaya gider.
Sorun değil.
Bakalım neredeler?
Çıkıyor musun yukarı?
Your drone has found a bomb.
Çıktım.
Senin orada mı?
Ee, şey yaptım. Thatcher alabilir misin?
Şu an neyle değiştiriyorum?
yediye bas kanka.
Nerede o?
Sen Thatcher al. İkinci sırada.
Buldum.
Five seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location.
Tamam, neyle çıkıyoruz bu şeyden?
Boşluk space'e basıyorsun. Halat atıyor. İnşallah şey yoktur.
Ya bu çocuğu. Siktir git işte yanımdan.
Boşluk da olur. beş de olur.
Şeyden diyorum ben ya. Ee, drone'dan.
Ha, drone'dan mı?
Ha. Üstte miyiz?
Aynen.
Ne oluyor? Siz yaptınız değil mi onu?
Biz açtık.
Oradalar. Ben ne atıyordum? Elektrik. Senin yanında değilim. Senin yanına geliyorum. Orayı taradılar az önce, dikkat et.
Ananı kim ya? Sıktım ya. Nerede? Sana bakayım. Bizim adamları vurma kanka.
Bizdenmiş o amına koyayım ya.
Aynen.
Solda mı sağda mı?
No longer in your Op four last stop standing.
Karşında.
The defuser has been secured.
Kanka karşıda solda. Git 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 gir içeri. Solda. Ha oraya, o kapıya dikkat et. Onu vurma, onu vurma. O bizden. O kapıdan gelecek kanka. Dikkat et. Bak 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 adam kuruyor. Girmesin.
Defuser is active.
Gördün.
Protected at all costs.
O sağdan mı? Nereden vurdu? Yok, gösterme oradan kendini. Oradan gösterme. Dikkat et. Soluna dikkat et. Çök, çök kanka oraya. Kapıda olabilir. Kapıda kapıda. Çök oraya sen. Çök çök çök. Gösterme hiç kendini. Sağa dikkat et. Sağda.
Ay tam döndüm.
Friendly, last operator standing.
Tam döndüm gitti. Kaybettik mi?
Yok abi.
Tek ben mi kalmıştım?
Right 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 right. Hayır. Adam var.
Op four neutralized.
Ah be.
Mission successful.
G G.
Kötü oldu ya. Kötü öldük.
Hmm.
No hands.
Nicer Dicer.
No hands.
<clears throat>
Kürt aksanıyla no hands.
Hmm. Burası Arap mapı kardeşim. Hudut.
Neresiymiş neresiymiş?
Arap mapı.
Udut udut.
Aa, onu öyle. Keşke Arda da burada olsaydı.
To use your drone to locate a bomb.
Aa, güzel olabilirdi.
Şimdi yukarıdalardır diye tahmin ediyorum.
Ben çıkıyorum bir.
Sağ sağ yap.
Sağ mı?
Neyse. Gir bir yerden ya. Fark.
Your drone has found a bomb.
Aa gelme.
Sıktı.
Şimdi kanka şuradan çıkarken dikkatli ol. O sağda kamera vardı. Kamerayı vurun. Bak şuralardan spawn atabilirler. Böyle az prefire yaparak gidebiliriz. Takip et şimdi beni. Şimdi o sağdaki kamerayı vurduk. Bir de şurada kamera vardır. Bak onu da vuruyorum. Tam piklediğim noktadaydı.
Görmediğim için zaten.
Şimdi şuraya bir claymore koyabilir misin? Dikkat et. Camın önüne, camın altına. Aynen.
Ne oluyor? Sikeyim. Korktum da bastım şeye ya. Ateşi adama geldi bizim. Arkaya bakıyorum ben ha, orada değilim. Arkadan giriyoruz biz.
Oo, ikili çıktılar. Çok sıkıntı. Çok iyisiniz.
One Op four remaining.
Kankam şimdi tam karşıya git. O, orası açık, dikkat et bak. Yo, sol kapıdan gireceksin oradan. Aynen karşında kapı var bak. Oraya değme. Difüzör kimde acaba? Sağa bak. Sağa dikkat, dikkatli çık.
The defuser has been secured.
Sağına dikkat et, sağına. Evet. Hadi be.
Down to one friendly.
Olmadı. Olmadı aga.
Careful right.
Geç söyledin. Az, az erken söylesem ama olur, arada olur. Yapacak bir şey yok.
Tabii canım. Kazanacağız diye bir şey yok.
Tatlı oynuyor bu.
Aynen.
Aşağıda mı?
Evet, aşağıda var kanka.
You must locate and defuse a bomb.
Evet. Kapı iptal abi.
Secured.
Bizim dayı aşağıdan kırdı, girmeye çalışıyor oğlum. Orada mı?
Taramayla saptandık. Abi kameralara niye vurmuyorsunuz ki?
You have located a bomb.
Ne oldu?
Drone'u düşürdüm, dur. Geliyorum kanka yukarıdan. Drone'u dronelayalım. Çok iyisin. Vigil miydi kanka öyle? Aa, buralarda vigil var, dikkat et.
Sen de dikkat et. Hemen buradalar. Sağımda, senin solunda oluyor. Saptandı. Gideyim mi içeriye? Aa, burada burada.
Nerede?
No longer.
Saniyeyle kaçırdım piçi. Vigil kanka. Tam o girdiğim kapının karşısındaki kapıdaydı. Orada yani. Aptal beni alamazdı ya. Orada işte.
Haydi.
The defuser has been recovered.
elli altı saniye var.
Yapacağız mı?
You must recover.
Ana gördün mü? <laughs> Hiç dikkat etmedim ya.
Bal balını almış amına koyayım.
Adamların yanına gideyim diyordum. Güzel savunuyorlar abi. Ya bir kişi oynuyor adamlardan. Sofia, be careful left. Ela. Oh, Ela dedi. Sofya'da yok ki amına koyayım bizde. <laughs>
fifteen seconds left.
Ne yapıyorsun?
Been secured. ten seconds.
Kaybettik değil mi?
Aa, kuruyor.
No longer in your possession.
Evet, kaybettik. Korumadı çünkü.
Friendly, last operator standing.
I P'nin koruması gerekiyordu.
The time limit has been reached.
Nereden vurdu? Aa, adam hemen solda yatıyormuş, gördün mü?
Aa şerefsiz.
İçerideymiş ikisi de. La İsmail Termite'dı, ben Thatcher'dım.
Hanginiz elti?
Hı?
İkiniz de mi eltiydiniz?
Yani elti zaten birisi elti olunca iki kişiden birisi diğeri elti, yani eltli kavramı olmuyor.
You need to use your drone to locate a bomb.
En az iki kişiyle olunur elti.
Elti.
Eltim dedim ama.
Elti elti.
Ee, neresi? Oha, arkası. Tamam. Güzel abi. Vigil var yine. Bu Vigil var ya bizi düdükler. Anam.
Ay. Hepsini patlattılar lan.
Ten the bomb.
Lütfen kameralara vurun.
Burada burada burada. Karşıda hemen.
Aldım onun amına koydum.
Güp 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 nasıl koşuyorum, ne güzel koşuyorum.
Oraya bak kankam sen.
Hangi taraftan? Yukarıda.
Ya görmedim scope'um açık diye ya. Yukarıda Ela var. Güzel, Ela gitti. Kankam arkanda olacak.
Ne o?
Site arkanda.
You located a bomb.
O ileriden sol yap. Orada kimse var mı? Yukarıda hala biri var. Dikkat et soluna. Soluna dikkat et. Tam sol. Atladı sağında.
The defuser is no longer in your...
Sesleri duyuyor musun peki, o atlama seslerini falan?
Duydum, atladım.
Onları kavruyorsun değil mi?
Atlama sesini duydum kanka da.
Okey.
Nereden atladığını bilmediğim için tam şey olamadım.
Bu var ya bir bok yemez. Önündeki kamerayı vuruyor.
fifteen seconds left.
Arkadan geliyor.
Bak.
We have been eliminated.